Sonuçlar önceden belirlenmeyecek. Seçim hilesi iddiasını soruşturmak için kurduğu komisyon ilk kez toplanan Trump'ın mesajı bu.
You will approach this important task with a very open mind and with no conclusions already drawn.
Bu önemli göreve çok açık görüşlülükle ve sonuca zaten varılmamış bir şekilde yaklaşacaksınız.
Seçimlerin dürüstlüğü hakkında Başkanlık Danışma Komisyonu'nun kurulması, Trump'ın ülke genelindeki oylarda rakibi Hillary Clinton'ın geride kalmasının nedeninin milyonlarca kişinin yasa dışı oy kullandığı iddiasına dayanıyor. Trump bu iddiasına bir kanıt sunmadı ve komisyonun ilk toplantısı sırasında açıklamasında da bu iddiaya yer vermedi. Bunun yerine genel anlamda seçim hilesi konusunda uyarılar yaptı.
Of one citizen, one vote. Every time voter fraud occurs, it cancels out the vote of a lawful citizen.
Yapılan her seçim hilesi bir vatandaşın yasal oyunun etkisini yok ediyor ve demokrasiye zarar veriyor.
It undermines democracy.
Bunun olmasına izin veremeyiz.
Trump'ı eleştiren çevrelerin birçoğu ise onun niyetlerine şüpheyle yaklaşıyor. Buna komisyonun toplandığı mekanın birkaç adım ötesinde bulunan protestocular da dahil.
Our concern is that this commission was set up specifically to manufacture evidence of voter fraud.
Bu komisyonun seçim hilesi iddiasına kanıt üretmek için özellikle kurulmuş olmasından endişe ediyoruz.
Voter fraud, which we know does not exist on a wide scale in the way that these folks are talking about it.
Bu kişilerin söylediği kadar geniş ölçekte bir seçim hilesi mevcut değil.
And they're manufacturing this evidence in order to suppress the vote.
Azınlık seçmenlerin oylarını bastırmak için kanıt üretiyorlar.
Ayrıca birçok eyalet komisyonun seçmenlere dair hassas bilgileri teslim etme talebine karşı çıkıyor.
You've seen Republican and Democratic Secretary of States who are sworn to protect the privacy of their citizens' data.
Vatandaşlara ait verilerin mahremiyetini ve oy kullanma hakkını korumak için yemin eden Cumhuriyetçi ve Demokrat eyalet yöneticileri.
3000'in üzerinde kişi bu talebi protesto etmek için seçmen kayıtlarını iptal etti. Komisyon ayrıca çok sayıda davayla karşı karşıya. Ancak komisyonun başkan yardımcısı Kris Kobach geri adım atmayacağının sözünü veriyor.
We respect the voters' privacy and will not
Seçmenlerin mahremiyetine saygı duyuyoruz ve bireysel seçmenleri seçmen kütüğü verilerimizle tanımlayacağız.
But we will lay out factual and systematic problems. We will lay out factual findings and systematic problems that we can identify in our electoral systems.
Gerçeklere dayanan bulgularımızı ve seçim sistemlerimize dair tespit edebildiğimiz sistematik sorunları ortaya dökeceğiz.
Komisyon çalışmalarını tamamladıktan sonra seçim sürecinin temiz geçmesi konusunda tavsiyelerden oluşan bir raporu kamuoyuyla paylaşmayı planlıyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.